Goeiedag, ik ben Francis Loyens, ik ben directeur van de Katholieke Hogeschool Limburg. En vanavond hebben wij dus uh, een heel belangrijke uh, activiteit. We hebben uh, ouders en toekomstige studenten en mensen van de verenigingen uitgenodigd om samen met ons uh, na te denken over het hoger onderwijs. Heel belangrijk voor de toekomst van jongeren, jongeren in Limburg, die uh, wanneer zij uh, uh, zich willen ontwikkelen, kansen moeten grijpen in de hogescholen en de universiteiten. Vandaag zijn we in gesprek gegaan en hebben we ook gehoord hoe belangrijk zij dat vinden. Ze hebben gezegd dat er nog heel wat hindernissen zijn. Hebben ze de goede vooropleiding? Is de motivatie wel sterk genoeg? Is dat hoger onderwijs misschien toch te moeilijk? Ja? Is daar een grote kloof tussen de student en de docent? We hebben geprobeerd vandaag in het gesprek hen een zo eerlijk mogelijk beeld te geven van wat die hogeschool eigenlijk betekent. En ik denk dat we alleen maar door deze ontmoetingen studenten vooruit kunnen helpen, zodat ze goed doordacht een keuze kunnen maken. En daarbij spelen de ouders een heel belangrijke rol, want jongeren moeten kunnen terugvallen op een thuis, op een familie waar ze hun verhaal kwijt kunnen, waar ze begrip moeten kunnen uh, vinden en waar ze ook gesteund moeten worden wanneer zij die stap naar het hoger onderwijs zetten. En als ouders dan goed geïnformeerd zijn over wat een hogeschool is, dan gaan die ook veel meer begrip kunnen tonen. En door de aanwezigheid van de ouders en van de mensen van de verenigingen, denk ik dat we op die manier daaraan hebben kunnen werken. Dus ik vond het een heel geslaagde avond die we samen met onze medewerkers vandaag hebben georganiseerd.
Evet, bu akşam e, yüksek eğitim hakkında bilgilendirme toplantısı düzenledik KHLim Yüksekokulu'nda. E, K U Leuven, Leuven Üniversitesi ile birlikte yaptığımız bir çalışmadır bu. E, bunun yanı sıra derneklerimizle de e, işbirliği içerisindeyiz. Bu dernekler genelde e, gençlik dernekleri, öğrenci dernekleri veya e, ailelerin kurmuş olduğu, e, aile toplu, topluluklarının kurmuş olduğu derneklerdir. Onlardan her, her yıl destek alıyoruz biz. Çünkü toplumumuza ulaşmak için onlar bizim için önemli bir kanal ve eğitim eğitime önem verdiklerinden dolayı onlar da bu projeyi destekliyorlar. KHLim'in bu altıncı kez organize ettiği bir faaliyettir bu. Görüyoruz, talep var çünkü insanların bilgiye ihtiyacı var, gençlerimizin bilgiye ihtiyacı var. Aynı şekilde velilerin de yüksek eğitim hakkında bilgiye ihtiyacı var. Bundan dolayı destek görüyoruz. Bunun için de çok memnunuz. Bütün yardımcı olan insanlardan, derneklerden, kuruluşlardan hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Gördüğünüz gibi e, bayağı bir e, gençler ve veliler, anne babalar bugün buradaydı. Sorularını yönelttiler bize. E, yüksek eğitim hakkında aldıkları bilgiden sonra grup içerisinde konuşmalar oldu. E, o konuşmalarda e, esnasında varsayımlar üzerinde tartışmalar oldu. E, meslek seçimiyle ilgili, onun dışında e, gençlerimizin yaptığı seçimlerle ilgili, velilerin e, gençlerimizin üzerinde olan etkileriyle ilgili, onları yönlendirmek amaçlı yaptıkları veya sundukları destekle ilgili burada konuşmalar oldu. E, şu anda resepsiyon e, devam etmekte. E, burada bulunan herkese teşekkür ediyoruz.
Emm, Ben beş yıl önce KHLİM'e başlamıştım ve ben buraya başladığımda e, yabancı uyruklu olan gençlerimizi mesela e, tek tüktü. Aslında hani gençlerimizi iki elimizle sayabileceğimiz şekildeydi. Bugün bu akşamı değerlendirdiğim zaman e, hani ben başladığım zaman ilk sınıf mesela yüksek eğitimde ilk sınıfta olan gençleri bulamazken şimdiki mesela örnek olan gençlerimizi son yıllarını okuyan gençlerimiz olduğunu fark ettim.
Ook aan Wereldeeuwen
Ve e, sayı olarak gençlerimizin arttığını da fark ettim. E, katılım olarak baktığım zaman katılım çok güzel. E, hava şartlarına baktığım zaman e, gençlerimiz burada, veliler burada. E, fakat hani keşke daha da fazla olsaydı diyorum katılım olarak. Ama katılımın hiç de kötü olmadığını düşünüyorum. Fakat e, ben şunu fark ettim. Hani dört yıl öncesiyle kıyasladığım zaman e, gençlerimizin stajlarında bazı sorunlar yaşadığını dile getirdiler. E, fakat yüksek eğitim olarak KHLİM'in tutumu şu, e, bizim mesela başörtülü gençleri burada başörtüleriyle okumalarına kesinlikle karışmıyoruz. Bu konuda serbestler. Fakat staj yapmaları gerektiği zaman staj yerlerine, iş yerlerine karışamadığımız için hani başörtüsü sorun olabiliyor dendi. Bu konu benim e, ikinci bölümde katıldığım grupta bu konu dile getirildi. Ve e, şunu da gördüm. Bazı gençlerin başörtülerinin sorun olduğunu dile getirdiler. Bazı gençler de hani e, doğru tutumla, doğru yaklaşımla başörtülü olarak da stajyeri bulabileceğini söylediler. Yani bu konu üzerinde çalışılması gerekiyor. Fakat ilerlediğimizi düşünüyorum.
Bugün e, velileri ve Türk öğrenci, yabancı öğrencileri bilgilendirme programına katıldım. Bu programın içeriği neydi? Mesela ilk başta okulun teorik sistemleri anlatıldı. Okuldaki krediler, puanlar, nasıl sınıf geçilir, nasıl seçim yapılması lazım. İkinci bölümde ise e, birkaç senedir yüksekokula veya üniversiteye giden öğrencilerin bilgileri, tecrübeleri paylaşıldı velilerle ve öğrencilerle. Soru cevap şekliyle oldu bu. Çünkü böyle aktivitelere Geleceğimizi ilgilendiren ve nesilleri, aslında toplumu ilgilendiren aktivitelere daha çok katılım olmak zorunda ki velilerimiz bu konu hakkında bilgilensin, bilgilerini çocuklarına aktarsın ve öğrencinin durumunu anlasın. Bunları bugün yapmaya çalıştık, böyle şeyleri. İnşallah başarılı olmuşuzdur. Bir dahaki seneler için bunlar çok önemli aktiviteler ve buradan size ulaştırmak istediğimde böyle aktivitelere katılın, bize yardımcı olun, biz de genç nesillere yardımcı olalım ve toplumsal Türk toplumunun artık yeniden ayaklanabilmesi için, toplumda veya ülkede belli bir seviyeye gelmesi için hep beraber çalışalım.